Aklınızdaki kişi sizin hakkınızda neler düşünüyor? İkili ilişkinizde neler yaşayacaksınız? Bakın, ikilemde kaldığınız konular söz konusu diyor. Çünkü diyor bazı kavgalar ve tartışmalar yaşıyorsunuz. Yıkılan kule. Aranızda ikilemde kaldığınız durumlar veya yaşadığınız güvensizliklerden dolayı yaşadığınız tartışmalar ve ayrılıklar. Bu kırgınlıklar kafanızda, aklınızda bazı mahkemeler kurulabilir. Ya da arkadaşlar, en alttaki kart her zaman tarotta doğruyu söyler. Elime de iki tane birden geldi. Şimdi bakın, burada taraflardan birisi evli olabilir. Ya da evliyseniz ya da evlilik kararı aldıysanız yaşadığınız tartışmalar, kavgalar sonucu yıkılan kule, ayrılık yaşanılabilir. Burada bir evlilik müessesesi bitebilir ya da bir ilişki bitebilir. Çünkü kargalar vesvesedir, kuruntulardır, kafa karışıklıklarıdır. Kişinin psikolojik olarak hiç iyi bir durumda olmadığını gösterir. Yani burada zihninizin size, aklınızın size oyun oynadığından bahseder. Ve çok yakın bir gelecekte bu ilişkiyle alakalı bir şeyler yoluna girebilir. Ya da üçüncü şahıslar yüzünden kavga ettiyseniz, burada bir aile huzursuzluğu yaşanıyorsa, burada sevgi, aşk kimdeyse orada mutluluk yakın gelecekte sağlanabilir. Hak ettiğiniz değeri ve ilgiyi kişiden görebilirsiniz. Çünkü aynı zamanda herkes karanlık taraflarıyla yüzleşiyor. Bakın arkadaşlar, önce aynaya bakmamız gerekiyor. Çünkü herkes mutlaka yansıttığını yaşayacak. Biz dışarıya nefret ve kin, kıskançlık, haset yayarsak onun karşılığını göreceğiz. Sevgi, ışık, bolluk, bereketle alakalı yayarsak enerjimizi, bunu göreceğiz. Karanlık taraflarımızla da yüzleşeceğiz. Ektiğimizi biçeceğiz. Bunu herkes yaşayacak. Hiç kimse yaşamayacak, yanına kalacak zannetmesin. Ölüm kartı. Yani hayatınızda bir bitiş, bir sonlanma yaşanacak. Ha, sizin hayatınızda kötü bir şey olur mu? Gelen şöyle söyleyeyim size. Bu kart sizin hayatınızda kötü bir şey olacağını söylemiyor. Ama ikili ilişkinizde taraflardan birisi maalesef bir yıkım yaşayabilir. Çünkü burada hem maddi zorluk hem de manevi olarak ya da değer kapısıyla alakalı yaşanan sıkıntıların üçüncü şahıs etkilerinin hızlı bir şekilde çözümleneceğini, bir adım, bir haber, bir iletişim geleceğini, çünkü burada sevenlerin kavuşacağını, Dostlukların baki kalacağını düşünüyorum ki kaderseldi bu. Aranıza giren üçüncü şahıslar, sizi üzen koşullar, bakın kader çarkı, üzülmeyin. Bir şeyler yoluna girecek. Zafer onların değil sizin olacak. Tamam, bir takım sıkıntılar yaşadınız. Büyücü kartı, belki sizinle uğraştılar, belki sizi yıkmak istediler ama bu ilişkinin evlilikle tamamlanacağını, güçleneceğini bilin. Çünkü niye diyeceksiniz? Size kötülük yapıldığında sadece sarsılmışsınız ya da zelzele olmuş hayatınızda diyeyim, deprem olmuş hayatınızda, o kadar. Ama bir yıkım karşı tarafta gerçekleşecek, sizde değil. Çünkü sizin dualarınız ve dilekleriniz gerçekleşecek. Çünkü siz kaynağınızla barışıksınız ve ne istediğinizi biliyorsunuz ve yakın gelecekle ilgili kurduğunuz hayalleriniz, kişi size emek harcamak isteyecek. Toprağa ne ekersek onu biçeriz, değil mi? Sevgi ektin, sevgini biçeceksin. Emeğinin, sevginin karşılığını alacaksın. Kişi seninle evliliğe gerçekten gitmek ister. Çünkü sana emek harcamak istiyor. Fakat kargalar, vesveseler, kuruntular, akıl oyunları ve zihin oyunları, bunlardan çıkın arkadaşlar. Sizin aklınızı karıştıran bütün durumlar size sıkıntı yaratacaktır. Bu durumlardan çıkın. Bunları düşünmeyin. Bu ilişki sadece askıya alınmıştı. Tekrar barışıyorsunuz. Yolculuk var. Tekrar bir araya geleceksiniz ve güneş kartı. Güneş kartı. Daha ne diyeyim yani? Yeter. Sevgiyle aldık, kabul ettik. Güzel günler yakındır. Geleceğiniz ilişkinizde güzel olacak. Tabii ki büyük bir sınavdan geçiyorsunuz bu ilişkide. İlişkinizle alakalı 3 tane kart alacağım. Bakacağım şimdi melek kartlarımız. 4 tane geldi bu arada. Evet, çok sabır çalıştırdın. İlişkindeki bazı durumların mucizelere kaldığını zannettin ama birbirinizi rüyalarınızda gördüğünüz ruhsal bağlantınız devam ediyor. Neşenizi kaybetmiştiniz. Sen sadece sevgi enerjisinde kal. Biz melekler zaten sana yardım ediyoruz. Merak etme, ilişkini koruyoruz dediler. Şimdi videoyu burada durdurabilirsiniz arkadaşlar. Ve dileğinizi tutabilirsiniz. Bu sırada ben de kartlarınızı seçiyorum. Bakalım ne gelecek? Dilek kartınızda size ne verecek? Şöyle aldım. Bir de en alttaki ile en üstteki geçiyor içimden. Tamam, alalım. Hadi bakalım. Ne verecek görelim. Elinize gelen bir fırsat ve bu fırsat size istediğiniz, çok istediğiniz işle alakalı gelecek. Parayla alakalı gelecek. Buna inanın, merak etmeyin. Üzülmeyin, sıkılmayın. Sizi yüreğindekini ifade edecek olan, konuşmak ve barışmak isteyen kişi, her şey yoluna girecek. Affetme ve barışma, güvendesin, korkma.
Geçmiş şifalanacak, aşkta burada sadece aşk tercih edilecek. Üçüncü şahıslar aradan çıkacak. Çünkü burada çok fazla stoklama, birbirinizi takip etme, birbirinizi hayal etme, bu ilişkide güzellikleri yaşayacaksınız. Eski neşenizi tekrar kazanacaksınız. Sağlık için aldım, dileğin gerçekleşecek. Sağlık meleği İsrafil'i çağırın arkadaşlar. Sağlık için. Çünkü sağlık meleği İsrafil'in hem öldürme hem de diriltme yeteneği vardır. Azrail'den daha güçlüdür. Eğer bir ölüyü diriltebiliyorsa bir hastayı da iyileştirebilir. Lütfen düşünün ve İsrafil meleğini Allah'ın izniyle çağırın. Deyin ki benim şu şu hastalığım, şu şu sağlık problemimde lütfen bana yardım et İsrafil meleği. Seni seviyorum deyin. Yardımınızı isteyin arkadaşlar.
Dualar eder.